Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben avukat Muhammed Emin Kırıcı. Erzurum Barosu avukatıyım. Uzun süredir bazı düşüncelerim var ve bu düşüncelerimi paylaşmak için işte YouTube videoları, YouTube kanalımda videolar paylaşmak istiyordum. Ancak bir türlü o girişimimi gerçekleştiremedim. Ee, mükemmelliyetçi bir insan olduğumdan galiba sürekli her şeyin en iyisini yapmak istediğim için e, bu beni büyük oranda yapmak istediğim şeyleri ertelemeye sevk etti. Size hayatınızda bunu önermiyorum. Bu aşılması gereken bir problem. İnsanlar mükemmel oldukları için e, ya da müthiş oldukları için kendilerini görünür kılmıyorlar. Görünür, görünür kılmak istedikleri için ya da paylaşacak bazı düşünceleri, paylaşacak bazı hususları olduğu için görünür oluyorlar. Dolayısıyla artık mükemmelliyetçi olma durumu bir kenara bırakarak sizlere de naçizane işte hem bazen hukukla alakalı tecrübelerimi, bazen hayatla alakalı tecrübelerimi, bazen başka başka konuları paylaşmak adına bu YouTube kanalını kullanacağım. Daima söylüyorlar, biz de söyleyelim. Bu hususta bize destek olmanız için kanalımıza abone olmanız ve yorum yapmanız, beğenmeniz önemli. Çünkü bu insanlar hep bu videoları hazırlarken bir emek veriyorlar, bir çaba gösteriyorlar. Bunun da her insan yapmış olduğu, vermiş olduğu emeğin karşılığını almak ister. Bunun da karşılığını almak dediğimiz şekilde mümkün. Bunu yaparsanız bizi ekstra olarak memnun edeceksiniz. İlk olarak biraz özgeçmişimden bahsetmek istiyorum. Erzurum'da dünyaya geldim. İşte çeşitli okullarda, devlet okullarında okudum. Ardından hukuk fakültesini kazandım. Hukuk fakültesini okudum. Çok iyi bir hukuk fakültesi dönemi geçirmedim. Çünkü böyle ergenliği zor geçen insanlardan birisiydim. En azından ben kendim bugün geçmişe baktığımda ergenliğimin zor geçtiğini düşünüyorum. Dolayısıyla çok fazla e, verimli bir çalışma süreci ve hukuk fakültesinde verimli bir öğrenme süreci geçirmedim. En azından bugün geçmişe baktığımda daha kapsamlı çaba göstererek verimli sonuçlar alabilecek şekilde çalışabilirdim. Ama devamında okuldan mezun oldum. Tam süresinde mezun oldum. Genelde hukukçuların çoğusu bize gelişi dört yıl derler. İşte ancak beş yılda altı yılda mezun olurlar ama tam vaktinde mezun oldum. dört yılda mezun oldum. Tek ders sınavıyla mezun oldum. O da miras hukukuydu. Miras hukuku e, hocamız çok teorik şeyler. İşte İsviçre'deki bazı e, teorisyenlerin teorilerine göre hesaplamalar yapmamız, işte saklı payları, yasal miras paylarını hesaplamamızı filan istemişti. Dolayısıyla o sınavları geçememiştim.
Ee, önemliydi akademik bir kafanın yetişebilmesi için, onun ayrımının yapılabilmesi için gerçekten öğrenciye bu sorunun, bu, bu tip soruların sorulması gerekiyor. Ben akademik değil, uygulamacı, uygulamacı bir kafayım. Dolayısıyla benim belki bilmemde aşırı bir fayda yoksa da, elbette bilmek faydadır ama aşırı bir fayda yoksa da e, özellikle akademik düşünen kafalar için o ayrımları bilmek, bunlar hakkında yorum yapmak, bizi daha iyiye götürmek için, daha işte adil uygulamalar geliştirmek için önemli olabilir. Ardından işte hukuk fakültesi biter bitmez hemen stajımı başlattım. Hiç ara vermedim. Yani ruhsatımı işte stajımı başlattığım gün galiba diplomamı aldığım gündü. Başvuruları yaptığım gün. Akabinde işte staj sürecimi bitirdim. Çeşitli avukatların yanında stajlar yaptım ama çok verimli sayılabilecek avukat stajları yapmadım açıkçası. Verimli yapmaya çalıştım ancak verimli sayılabilecek stajlar yapmadım. Bugün kendi stajyerleri de olan bir avukat olarak söylüyorum. Yapmadığımı düşünüyorum. İşte süreçte e, icra çalışan bir ofiste bir dönem çalıştım. E, çok öğretici değildi. <coughs> Ama en azından işte adliyeye girmek, çıkmak, icra dairesine girmek, çıkmak filan, bunlar önemliydi. Bizim en azından muhataplarımızı tanımamız, bir nevi iş arkadaşlarımızı tanımamız açısından değerliydi. Ardından daha çok özel davalar alan bir hukuk bürosuna geçtim. Orada bir şey düşündüm. Dedim ki bir staj günlüğü oluşturacağım. Hem öğrendiğim işte dava türlerini filan e, belirleyeceğim. İşte mesela diyelim ki ilk günlüğümdeki notlardan birisi bir izale-i şuyu ile alakalı bir davaydı. Ofise gelen davalarla alakalı dedim ki kendime ekstra bir çaba göstereceğim. Davayı anlayacağım. Bu davayla alakalı hukuki bilgimi tamamlayacağım. Ardından da bununla alakalı işte meslek büyüğümüzün, üstadımızın yolunu, yöntemini, müvekkil görüşmesini, isim filan belirtmeksizin notlar halinde bir staj günlüğüne dönüştüreceğim ve yayınlayacağım dedim. Tabii ki yine o dönemde mükemmelliyetçi olmaktan kaynaklı biraz da tembelliğimizden bu staj günlüğümüzü çok uzun vadeli ve verimli yapamadık. Yaptık mı? Kısmen. Bu çok aslında verimli bir çalışma olabilirdi. Şimdi hukuk fakültesinde okuyan ve aynı zamanda işte stajını başlatacak olan, stajı başlamış olan meslektaşlarımıza öneriyorum. Bunlar sadece sizin bir şeyi öğrenmeniz açısından değil, aynı zamanda bunu aktarmanız, sizinle aynı duyguları yaşayacak olan stajyerlere, stajını başlatan meslektaşlarımıza bir ufuk olacağı kanaatindeyim. Ben bunu projelendirdiğim şeyi yapamadım ama eğer içinizde yapabilecek olan varsa, bu konuda da desteğe ihtiyaç duyarsa eğer, süreçte her türlü desteği vereceğimi bilmesini isterim. Her türlü desteği, altını çizeyim. Ardından O staj sürecim bitti, biter bitmez Türkiye Barolar Birliği'ne ruhsatımı almak için başvurdum. Öyle ki başvurumu günlük takip ettim. Yani aradım işte bugün nerede, Türkiye Barolar Birliği'nde işte gündeme geldi mi, geldiyse ne zaman çıktı, ne zaman kargoya verildi filan. Yani benim için avukat olmak o kadar önemli, elzem, e, hayal ettiğim, yatkın olduğumu düşündüğüm bir işti. Bugün daha öyle düşünüyorum. Ardından mesleğe başladık. Staj sürecinde mesleğin beş yıllık meslek büyüklerinin filan müthiş böyle e, imrenerek bakardım ve her şeyi hallettiklerini düşünürdüm. Bugün ben mesleğimin bu ay itibariyle altıncı yılına gireceğim. Her şeyi halledip her şeyi öğrenebildim mi? Galiba ne yazık ki hayır. Çünkü hukuk derya deniz. Çünkü yaşanacak ve öğrenecek çok şey var hayatta. Ve aslında belki de o geçirmiş olduğum beş altı seneyi istediğim gibi verimli geçiremediğimden biraz da bu duyguyla, bu düşünceyle bunları ifade ediyorum. Akabinde işte mesleğe başladım. Bir avukat büyüğümüzün ofisini dokuz ay kadar kullandım. Kendisi İstanbul'da bir süreç başlatmıştı. Ardından o dokuz aylık sürecinde ilk davalarımı aldım. İlk davamda ben şunu anladım. Bu meslek gerçekten hem çok kutsal hem de insanların ciddi anlamda problemlerini çözmek için başvurduğu ve sizi kendisine vekil tayin ederken bilginize, birikiminize, donanımınıza kendisini teslim ettiği bir şeydi. İlk davam bin dokuz yüz seksen bir esaslı bir kadastro davasıydı. bin dokuz yüz seksen bir muhataplarım böyle altmış altmış beş yaşlarında insanlar. Ben yirmi bir yirmi iki yaşındayım. Dolayısıyla böyle ciddi bir meseleyi benim babam yaşlarında, yani babam demeyeyim, babamdan biraz küçük diyeyim, yaşlarında bir davayı gelip insanların size teslim ettiği, bunu yönet dediği, kendilerinin altmışlı yaşlarına geldiği, kendi kırsallarında, kendi yaşadıkları bölgelerinde bunun müthiş önem taşıdığını, onlar için bu gayrimenkulü elde etmenin bir hakkı elde etmekten öte bir sosyolojik ve psikolojik durumu olduğunu gözlemleme fırsatı buldum ve bu çok etkileyiciydi benim için. Bu benim için ha büyük adam oluyorum artık. Büyük adamdan kastım kendi nefsime söylediğim bir şey değil. Muhataplığım ve ilgili kişilerin muhataplığına dikkat ettiğimde evet bu gerçek anlamda önemli bir mesele dediğim bir süreçti. Ve ondan sonra işte her davaya da bu nazarla baktım. Hem bir öğreticilik nazarıyla baktım.
İkincisi, insanları tanımak, anlamak, toplumu anlamak, kavramak açısından bunu değerlendirdim. İyi ki de öyle yapmışım. Şimdi kendi yaşamadığım ama başka insanların yaşadığı çok ciddi tecrübelerimin olduğunu düşünüyorum ve hayatta, meslekte bu ilerleyen süreçlerde benim bu tecrübelerimi artıracaktır ve da, beni daha donanımlı, hayat hakkında daha bilgi sahibi bir insan haline getirecektir. Bu çok önemli bir şey. Ve yine devam eden süreçte tabii insanlar avukatlığa bakarken daha çok özellikle günümüzde Türkiye'de çok fazla avukat var. Neredeyse her ailede birer ikişer avukat var. Bunun maddi boyutlarını düşünerek bu mesleğin motivasyonunun maddi boyutlarıyla ele alınması gerektiğini düşünüyorlar ama ben bunu öyle düşünmüyorum açıkçası. Bu meslek gerçekten insanların sizi vekil tayin ettikten sonra onları işte Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde, yargı çevresinde, Anayasa Mahkemesi'nde, adliye saraylarında, kurum ve kuruluşlarda temsil yetkisi veren ve bu temsil yetkisiyle beraber aslında onların bütün müracaatları, başvurularını yaptığınız bir süreçte aslında siz onların haklarının bir tarafı oluyorsunuz. E, asili vekilden ayırt ederek söylüyorum. Sadece yapmış olduğumuz işin özünün bu olduğu ve mesleğin en büyük tatminin ekonomik değil de bir sorunu çözmek, insanların uyuşmazlıklarını gerek devlette gerek, gerek kendi aralarında uyuşmazlıklarını çözmek, so- yükümlülüğünü yüklenmek, sorumluluğunu yüklenmek insanı müthiş derecede e, tatmin eden bir şey. Hele bir de e, o şeye inanırsanız, o şeyin e, gerek yasal çerçevede gerek temsil noktasında hakkını vermeye çalışırsanız müthiş temsil edici, o temsilin getirdiği müthiş bir tatmin edicilik var. Dolayısıyla mesleğe bu motivasyonla bakıyoruz. Ama bugün e, hukuk fakültesinden mezun olan çokça insanlara sorsanız hakim ve savcı olmak isterler. Çünkü Türkiye'de şu an devletin güçlü olduğu bir dönemden geçiyoruz ve insanlar bu gücü kendi şahıslarında bir şekilde tecessüm ettirmek, cisimleştirmek için çeşitli e, yani bu motivasyonlardan sadece birisi. Başka nice motivasyonlar var. Gerçekten adaleti tesis etmek duygusuyla da bu motivasyonlar bazen oluşabilir ama motivasyonlardan sadece birisi bu söylediğim. E, bu, bu algı ve motivasyonla harekete geçiyorlar. E, ve yine aynı zamanda avukatlık mesleğinin ekonomik e, geleceklerinden, geleceğinden endişe ederek hareket ediyorlar ama e, unutmamak gerekir ki uzun vadede emek gösterilen her şeyin bir karşılığı olacaktır. İşte hem az önce bahsetmiş olduğum manevi tatmini hem de e, süreçte müvekkilleriniz olacaktır. O müvekkillerinizin başkalarıyla kurmuş olduğu işte sizden memnuniyet bildirimleri, feedbackleri, geri bildirimleri size yeni müvekkil çevreleri oluşturacaktır. Hele bir de süreçte bir şeylerde uzmanlaşmayı başarırsanız Sadece <clears throat> müvekkilleriniz nezdinde değil, aynı zamanda kendi meslektaşlarınız nezdinde de yine bu ve benzeri bir e, kabule dönüşecektir. Sosyal bir kabule, bilgisel bir kabule dönüşecektir ve bu muhakkak size maddi olarak da geri dönecektir. Dolayısıyla bu mesleğe ekonomik açıdan değerlendirmeler yapıp uzak bir gözle bakmaktan ziyade önce kendi kimliğimizin, kişiliğimizin ne olduğu, o kimlik ve kişiliğimizin donanımız, donanımımızın bu mesleği yapmaya yeter olup olmadığı veyahut eksiklerimiz varsa hangi eksikler giderilerek bu donanımlara erişilebileceğini bir değerlendirmek, tartmak gerekir. Bunları yaptıktan sonra zaten bir mesleği yapmak aynı zamanda birçok sorunu çözmek anlamına geldiği için karşılaştığımız her sorunda canımız sıkılacak ama her çözümde mutlu olacağız. Dolayısıyla ben bu altı yıllık sürecimde çok verimli olmamakla beraber çok değişik, öğretici ve güzel şeyler yaşadığımı belirtmek isterim. Dediğim gibi bu bir başlangıç ve tanıtım videosuydu. Bu videonun devamı gelmesini, bu videonun ve böyle devam eden videoların gelmesini diliyorum. <coughs> Süreçte birçok hukuki bilgilendirici videolar da paylaşacağım. Dolayısıyla sizlerin takipte kalmasını, YouTube kanalımızı beğenmemizi, beğenmenizi ve abone olmanızı diliyorum. Şimdilik sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.